Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, bugün 12. sınıflar 2. dönem 1. yazılı sınav sorularıyla sizlerle beraberiz. Kanalımızda farklı sorularımızın da yer aldığı bu videomuz sevgili arkadaşlar sizlere yazılarınızda yüksek bir not almayı amaçlıyor. Şimdi bu sorularımızı kitaptaki konulara uygun olarak sizler için hazırladık. Karışık, değişik sorularımız mevcut. İsterseniz şimdi sorularımıza şöyle bir göz atıp hemen cevaplara geçelim. Arkadaşlar iki metin verdik. Adalet Ağaoğlu'nun Bir Düğün Gecesi adlı romanından bir bölüm. Bir de Abbas Sayar'ın Yılkı Atı adlı eserinden bir bölüm. Bunların bir kısmı kitabımıza da parça olarak biliyorsunuz yer alıyor. Siz buradan bakın şu anda gösteriyorum. Parçamızı okuyunuz, videomuzu durdurup okuyunuz ve daha sonra şimdi cevaplara geçeceğim. Bu parçaya göre cevaplarınızı yapınız arkadaşlar. Şimdi bu noktada videoyu durdurun, parçamızı okuyun. Devamında videomuzun cevaplarını göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu iki metin parçasını aşağıda verilen başlıklar doğrultusunda karşılaştırınız diyoruz. Şöyle bir tablomuz var arkadaşlar. Bu parçaları, yani birinci metinle ikinci metni tema olarak, anlatım biçimi olarak, anlatıcı olarak, bakış açısı ve üslup olarak karşılaştıracağız. Şimdi arkadaşlar birinci metnin teması gelin kaynana çatışması veya gelin kaynana ilişkisi şeklinde tanımlanabilir. Metinleri okudunuz, orada göreceksiniz. İkinci metnimizde ise bir kişinin yılkı atını sahiplenişi, yani yılkı atına merhameti şeklinde ifade edilebilir. Anlatım biçimi olarak ise hikayeci, öyküleyici anlatım birinci metinde ağırlıklı olarak ön plandayken ikinci metinde ise ağırlıklı olarak betimleyici anlatımla hikayeci, yani öyküleyici anlatımı görmekteyiz. Anlatıcı kavramına gelirsek birinci metinde teklik birinci şahıs kurmaca anlatıcı yer alırken ikincide teklik üçüncü şahıs kurmaca anlatıcısı yer alır. Biliyorsunuz arkadaşlar biz anlatıcıyı roman, hikaye gibi türlerde birinci tekil şahıs ağzından anlatıcı, kurmaca anlatıcı ve üçüncü tekil şahıs ağzından anlatıcı olarak ele alıyoruz ve bu şahısların bakış açısı olarak da metinde üç farklı bakış açısını kullandıklarını biliyoruz. Peki bu metinlerdeki bakış açıları nedir? Birinci metinde teklik birinci şahıs ağzından anlattığı için kahraman anlatıcının bakış açısı yer alıyor. İkinci metinde ise ilahi yani tanrısal yani hakim bakış açısı ile ele alıyor. Peki diğer bakış açısı neydi? Gözlemci. Üç bakış açısı var. İlahi, gözlemci ve kahraman anlatıcının bakış açısı. Burada iki metin ele alındığı için iki metinden birincisi kahraman bakış açısı, ikincisinde ise ilahi bakış açısını görüyoruz değerli öğrenciler. Üslup bakımından ise arkadaşlar birinci metin kısa, net cümlelerden oluşmakta, açık, anlaşılır bir üslupta anlatım yapılmakta ve bireyin iç dünyası irdelenerek metin oluşturulmaktadır arkadaşlar. İkinci metinimizde ise sevgili arkadaşlar olay ön plandadır. Betimleme, öyküleme ağırlıklı olarak ön planda anlatım biçimi olarak sunulmaktadır. Anlaşılır bir dille yazılmıştır ve yöresel ağız özelliklerini de ne yapmaktayız? Görmekteyiz. Zaten iki metinde Cumhuriyet sonrası edebiyatımız içinde yer alan metinlerdir. Bu anlamda sade, açık, anlaşılır anlatımları mevcut. Her ikisi için de söyleyebiliriz. Gelelim ikinci sorumuza arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru kelime veya kelime gruplarını yerleştiriniz. Arkadaşlar Cumhuriyet'in ilk yıllarında Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Halide Edip Adıvar, Mithat Cemal Kuntay gibi isimler milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren yazarlarımızdır. Milli edebiyat zevk ve anlayışını noktalı yere yazacağız veya milli edebiyat. Tarık Buğra arkadaşlar Küçük Ağa, Halide Edip Adıvar ise Ateşten Gömlek, Samim Kocagöz, Kalpaklar ve Dolu Dizgin, Kemal Tahir Yorgun Savaşçı adlı eserlerinde Kurtuluş Savaşı'nı konu edinen milli ve manevi değerleri işleyen yazarlarımızdır. Üçüncü boşluk doldurmamıza gelelim arkadaşlar. Aylak Adam ve Anayurt adlı eserleri, romanlarıyla bilinen Yusuf Atılgan, modernizmin Türk edebiyatındaki önemli temsilcileridir. Noktalı yere Yusuf Atılgan'ı yazıyoruz. Dördüncü sorudaki boşluklara ise sırasıyla köylü ağa, işçi işveren ve köylü şehirli ikiliklerini yerleştiriyoruz arkadaşlar. Sorumuz şöyle: toplumcu, gerçekçi anlayışla yazan sanatçılar eserlerinde sıklıkla köylü ağa çatışması, işçi işveren çatışması, köylü şehirli çatışmalarını ne yapmışlardır? İşlemişlerdir. Bu şekilde noktalı yeri dolduruyoruz. Ve beşinci boşluk doldurmamızda Cengiz Aytmatov'u yerleştiriyoruz. Kırgız edebiyatının tanınmış sanatçısı Cengiz Aytmatov'dur arkadaşlar ve Beyaz Gemi adlı eserinde destan, efsane, masal gibi sözlü geleneğin unsurlarını da eserlerinde işlemiştir şeklinde cümlemizi tamamlıyoruz. Boşluğumuzu dolduruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sorumuzu yapıyoruz. Üçüncü sorumuza gelelim sevgili arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda aşağıda numaralanmış Tanımları verilen terimlerle eşleştiriniz demiş arkadaşlar. Hangi rakamın önüne gelir diye sormuşuz. Arkadaşlar resim sanatında da kullanılan bu teknik roman sanatında gerçek ya da kurmaca metin bir romanın ana metnine serpiştirerek yerleştirilmesidir. Buna biz kolaj diyoruz arkadaşlar. Serpiştirerek bunları ifade ediyoruz. Bir edebi metnin arkadaşlar dokusuna hem edebiyat alanından hem de başka alanlardan metin parçalarının katılmasına ise metinler arası arasılık diyoruz. Metinler arasılığı diyoruz. Postmodern romanda belli bir metnin konusunu yeni bir metin oluşturmak için hareket noktası olarak ele alıyorsak buna da arkadaşlar parodi diyoruz. Gerçekle kurmaca arasındaki ilişkileri sorgulayıp okunanın bir kurmaca olduğunu anımsatan kurmaca türüne de üst kurmaca diyoruz ve roman içerisinde şiir, mektup, destan, masal gibi metin türlerinin söyleyiş ve biçim özelliklerini kullanarak bir benzerini yazmaya da pastiş adını veriyoruz değerli öğrenciler. Evet değerli arkadaşlar, böylelikle bir yazılı sorusu videosuyla daha sizlerle idik. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olacaktır. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Siz 12. sınıflara yönelik birden fazla kanalımızda ikinci dönem birinci yazılı sorumuz ve diğer yazılı sorularımız mevcut. 12. sınıflar oynatma listesine tıklayarak o sorularımızı da muhakkak çözmenizi istiyorum arkadaşlar. Kanalımıza muhakkak abone olun arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Beğeni tuşunu likelayarak da katkı sunabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar teşekkürler butonuyla bağış da yapabilirsiniz. Arzu ederseniz. Hepinize şimdiden yazılılarda başarılar diliyorum. Sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.